Herkese merhaba, ben Fekted ve kesin diyeceğim pardon. Ee, evet, hoş geldiniz yeni bölüme. Geçen bölüm e, bu reaktörü yapıp çalıştırmıştık ki şu anda bir nokta yirmi bir yani bin iki yüz civarı enerji üretiyoruz ki kablolarımız sadece bin yirmi dört taşıyabiliyor. Yani taşıyabildiğimizden daha fazla enerji ürettiğimizde iyi enerji ürettiğinizi anlıyorsunuz zaten. Dolayısıyla burası müthiş bir halde şu anda ve enerji miktarımız da gerçekten çok yüksek. Şimdi öncelikle bu iğrenç yoldan inip çıkmak yerine daha mantıklı bir yol yapacağız bu bölüm. Bizim o aşağıya inip çıkmamız için. Çünkü oraya bolca inip çıkacağız ilerleyen bölümlerde. Onun için e, elevator galiba Open Blocks yok. Open Blocks Elevator? Open Blocks'un muydu? Yani dolayısıyla direkt ladder mı kullansak? Çıkmanın mantıklı bir yolunu düşünüyorum. Ee, <laughs> şey de yok. Thaumcraft da yok açıkçası. Ee, neyle çıkıp inebiliriz ki rahat bir şekilde böyle? Direkt bir şey yok herhalde. Şimdi kalsın o zaman bu. Ben sonra şu kenara bir tane ladder koyarım ilerleyen bölümlerde. Şimdi artık ayrıca quarry'mizi devamlı açık tutabiliyoruz. Hiç aralıksız bir şekilde ve bunu yaptığımız halde enerjimiz doluyor. Bu müthiş bir şey çünkü bu devamlı olarak maden kazanacağız anlamına geliyor. Dolayısıyla hadi kendimize birazcık daha kablo yapalım ve e, bizim aşağıdaki reaktörümüzü birazcık otomatikleştirelim. Hatta ondan önce bizim bir tane daha redstone furnace'ımız olması lazım. Aynen var. Bir tane daha pulverizer yapalım ve onu yapmadan önce bizim maden ısıtma sistemini otomatikleştirelim bence. O daha önemli. Değil mi? Otomatik maden kazıyorsak otomatik ısıtacağız kardeş. Pulverizer işte burada. Ee, piston gerekiyor bir tane. iki üç iki üç tane falan yapalım. Her zaman işe yarar piston ve demirimiz çok azalmıştı. Demiri de ısıtalım şurada. Tamam. Ee, daha sonra bir tane tin gear ve ee, bu machine frame. Daha sonra ise copper gear. Bundan değil, şundan. Ve bam. Neyi unuttuk? Heh, bu. Bir tane daha ve bam. Pulverizer da hazır. Ve redstone furnace da hazır. Daha sonra M E yazarsak export bus'ımız varmış iki tane. Bayağı iyi bu. Ee, aşağı inelim. Şuraya. Kazmam kırılmak üzere ve küreğim direkt yok. O biraz sorun olabilir. Ama şimdi şuraya sığdırırım ya. Zaten çok yer kaplayacak bir sistem olmayacak bu.
Şimdi diyelim ki bu aleti buraya koyduk ama bunun bir sıkıntısı var. Buna enerji gitmiyor. Buna bir yandan da enerji de bağlamamız lazım. Onun için farklı bir yol kullanacağız. Şimdilik önemsemeyin, boş verin. Ee, bunları şuraya yerleştirelim. Bu buraya, bu buraya. Buraya ee, export bus. Buraya da import bus koyacağım tepesine. Şöyle yaparsak olur. Tamam. Şimdi buraya enerjiyi nasıl bağlayacağız? Ee, bağlamanın birkaç yolu var açıkçası ama şöyle yaparsak ee, nerede o alet? Nereden veya nasıl bağlayacağım çok bulamadım ama şu anda yani sonuç olarak bu e, enerji selinin kullanmadığımız tek bir yüzü var. O da arkası. Yani orayı kullanacağız. Evet. Buraya bir tane wire connector koyacağız. Daha sonra bunun altını kazacağız. Ee, ve bunun altından geçireceğiz. Gayet basit. Ee, iki tane kablo yeterli olur mu? Muhtemelen hayır. Medium voltaj kablomuz var mı daha fazla? Yok. Peki elektrum var mı? Var. Yani yapabilirim eğer gerekirse. Sıkıntı yok. Oraya medium voltaj gerekir mi? Asıl sorun. Direkt low voltaj yapabilirim bence. Hiç e, fazladan şeye girmeden. Fazladan bir şey harcamadan. Tamam. O zaman şu arkasındaki medium voltaj connector'ı da kıralım. Oraya e, low voltaj koyalım. Low voltaj yeterli olur oraya. Niye olmasın? Daha sonra da bunları bağlayacağız. Şimdi e, oraya kadar nasıl geçireceğiz? Şuraları biraz kazacağım. Hatta şuradan geçirelim ya. Burası direkt boş. Değil mi? Direkt boş burası. Hem önüne bir şey geçti falan diye hata da vermez. Buradan direkt geçebilir. Koyduğumuz şey. Bir tane de torch. Şimdi seni buraya koyalım. Low voltage wire connector. Daha sonra seni de buraya koyalım. Tamam. Bir tane de buraya. Çok iyi. Ee, şimdi ise şunları şöyle yapacağız ve ikisini de bağlayacağız. Ee, yanlış yaptım. Eskiye alışmışım, eskisi gibi birbirine bağlayarak yapıyorum. Bunları da buraya bağlıyoruz. Ve artık enerjileri var. Yani geliyor yavaş yavaş. Bu yirmi R F T harcıyor. Bu ise yirmi R F T harcıyor. Bunlar ise iki yüz elli altı iletiyor. Yani rahat rahat bunları istediğimiz kadar çalıştırabiliriz. Sadece bu iki aletle. Daha sonra bize birazcık M E cable gerekiyor ki bizde bolca var. Bunları zaten sadece şöyle bağladık mı bitti. Artık bu sisteme bağlı.
Ve burada da birazdan bir channel gözükür. Çünkü bir channel kaplayacak şey ayarladık. Ee, şimdi bir tane de import bus yapmamız lazım. M E import bus. Bunun için bize Annihilation Core gerekiyor. Eğer bizde yoksa Annihilation Core varmış. Şaşırdım. Ee, bir tane sticky piston lazım. Ee, sticky piston, piston alalım ve sticky resinimiz varsa var. Bu da hazır. Bunun dışında sadece iki tane demir lazım. Yani yaptık bile. Harika. Bir tane de iron alıyoruz. Şimdi ne oldu? Şimdi e, biz öncelikle şunu bir sıfırlayalım. Diyelim ki üstten item alıyorsun. Daha sonra sağa şu iki item'ını da veriyorsun. Sen de soldan item alıyorsun ve üste veriyorsun. Buraya da import bus'ı yapıştırıyoruz ve kabloyla bağlıyoruz. Ve artık şuradakine gerek yok aslında. Sana da demirleri yolla diyeceğiz. Ve demirlerin bir süre sonra buraya geldiğini göreceksiniz. Ve burada channel'lar görünecek ve her şey harika olacak. Umarım. Umuyorum ki. Evet. Galiba bir sorun var şu anda. Benim unuttuğum ve aklıma gelmeyen bir yer. Biraz bekleyelim ama. Dursun bakalım o. Biz de o zamana kadar başka bir şeye bakalım. Evet tamam. Tamamen benim mallığım. Saatlerdir burada uğraşıyorum. Oyunu bile kapatıp açtım. <laughs> Biz hani buraya gereksiz yere enerji gitmesin diye e, bir toggle bus koymuştuk. Hani burası çok fazla enerji harcıyor. Buraya gereksiz yere enerji gitmesin. Sadece istediğimizde açıp kapatalım diye buraya bu alet koymuştuk ve bu alet buranın algılanmasını engelliyordu biz yukarıdaki lever'a basmadığımız sürece. O yüzden bunlar çalışmıyor şu anda. Yani tamamen benim e, hatam bu. Benim aklıma gelmedi. Dolayısıyla şunu bir kıracağız şimdilik. Ee, ve şunları şuradan bağlayalım. Sıkıntı çıkmasın onlarda hala. Bunu şuradan bağlayacağız yani. Evet. Aklıma gelmedi ya, ne yapayım. Uzun süredir de düşünüyorum açıkçası. Niye olmuyor olması lazım diye. Burası birazcık sıkışabilir. Tamam. Şimdi iki tane channel gözüktü. Ve ee, şimdi Pulverizer çalışıyor. Evet. Sadece şuradaki toggle bus yüzünden olmuş. Niye aklıma gelmedi hiçbir fikrim yok ama evet, gördüğünüz üzere gayet hoş bir şekilde çalışıyor artık. Ve burada ısınanlar da otomatik olarak bizim sisteme gidiyor. Şu anda sadece iron ısınıyor. Ee, daha sonra geri kalanını ayarlayacağız hepsi için ama zaten iron'ların ısınması bile bir yıl süreceği için çok fazla iron birikti çünkü. O öyle kalabilir. Hatta biliyor musunuz? Ee, Aslında iki tane daha pulverizer ve fırın yapsak, hepsini farklı yerlerde ısıtsak çok mu abartı olur acaba? Yo. Pulverizer yazalım. İki tane daha pulverizer yapalım. Tamam. Ee, iki tane tin gear. Daha sonra e, machine frame. Cam yok. Cam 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 cam. Bunlar burada şey olsun. Enerji durumumuz nasıl? Harika. Artık biraz azalıyor mu? Yo. Burası gayet iyi gidiyor. Kazmaya devam. Çok iyi oldu her yer ya. Bu son bir iki bölümde bayağı düzelttik etrafı. Burada elli adet demir ısınmış. O da işimize yarayacaktır elbet. Ve camlar da geliyor. Hepsi için farklı yerler yapacağım ısıtması için. Çünkü şu anda hızlı bir şekilde ikiye katlayıp ısıtacak bir fırın yapamıyorum. Ki eğer e, onların şu anki fırının içine önce iron'ı sonra copper'ı koy dersem şu anda bizde acayip fazla iron var. dört yüz yetmiş dokuz tane. Bunlar bitene kadar yaklaş, yan, e, yaşlanırım, yaklaşmam. Yaşlanırım. Ve mantıklı olmaz. Hepsini aynı anda ısıtmak istiyorum ben. Aynı anda üç şey ısıtan fırın olmadığına göre şu anda bizde ne yapacağız? üç tane fırın yapacağız. Kısacası. Mantıklı değil mi? Her zaman işi çözer. Son iki tane daha cam bekleyelim. bir ve de iki. Pulverizer fırına kıyasla daha yavaş. Dolayısıyla biraz daha bekletiyor. O kadar sorun değil ama. Tamam. Ve böylelikle e, tamam. Bir tane daha machine frame yapalım. Çünkü daha şey de yapacağız. E, furnace da yapacağız. Tamam. Her neyse. Ve tabii ki fazladan altın da lazım bize. Burada bir sürü pulverized gold var. Ee, bir onları ısıtalım biraz. Şunları alalım. Buradakileri kullanmayacağım. Çünkü buradakiler benim kendi özel bir işim olduğunda kullanıyorum. Bunları aşağıya koymak istemiyorum o yüzden. üç tane yeter ya. Tamam. Şimdi iki tane bundan. Tak tak. Daha sonra dört tane bundan. bir, iki, üç, dört. Ve e, birkaç tane piston. Ve de bam. İki tane daha pulverizer hazır. Harika oldu. Şimdi iki tane daha redstone furnace yapmam lazım. Buraya eğer redstone furnace yazarsam onun da yapılışını görüyoruz. Brick lazım bize. Brick'imiz var mı? Pek yok. Clay'imiz var mı? Bolca var. Biraz daha clay ısıtacağız o zaman. Bunlar ısındıktan hemen sonra clay'ler ısınıyor.
Onun dışındaki malzemeleri hazırlayayım o zaman. İki tane de bunlardan gerekecek. İki tane. Bu arkadaştan. Güzel. Daha sonra iki tane ee, machine frame yine. Bir. De ikincisini de yapacağız. Yakında. Daha sonra bir ee, değiş. Heh. iki, üç, dört. Ve tamam ya. Bitti sayılır. Yapımı oldukça kolay ve ucuz gördüğünüz gibi bunların. O yüzden birden fazla yapmanın bize bizi korkutmaması lazım gözümüzü. Ee, buraya da brick yazarsam ve bunları da buna çevirirsek yeterince oldu şu an. Machine frame'imiz bir tane var. Bir tane daha lazım ona. Yani kumlar olmaya devam etsin. Ve bunlar olunca iki tane e, redstone furnace'ımız da oluyor. Daha sonra tek ihtiyacımız olan şey iki tane import bus, iki tane export bus ve onları da bitirince bütün madenler otomatik olarak ısınacak. Ve bu altı aletin tamamını low voltage wire'lar çalıştırıyor olmalı. Eğer çalıştırmıyorsa da orayı medium voltage'a çeviririz. Bizim için çok zor bir şey değil. Tamam, bir adet daha machine frame. Çok iyi ve bir adet ya da iki adet redstone furnace. Tamam. Import bus'ımız yok. Fakat export bus'ımız vardı bir tane fazladan. Aynen. Bundan bir tane daha yapacağız o zaman. Formation core'a ihtiyacımız var o zaman. Var mı bizde? Formation var. Wow. Tamam. Bir tane daha bundan yapacağız o zaman. Bir adet. Export bus hazır. Daha sonra import bus yapacağız. Annihilation core bizde kaç tane var? Bir tane var. O zaman bundan bir tane daha üreteceğiz. Bu da demek oluyor ki bir tane logic processor yapmamız lazım. Yani logic press lazım. Logic press. Altın lazım. Gold ve e, şey lazım. Press yazarsak silicon press lazım. Ve de bir tane de redstone lazım. Daha sonra burada bunlar olsun. Daha sonra biz de buradan silikon alalım bir tane. Ee, silikonu da yapalım şöyle. Sen bir git. Bu buraya, bu buraya. Bu da olacak. Daha sonra üçünü birleştiriyoruz. Gayet basit zaten.
Ee, biraz önce bunlar ikiye mi katlandı? Evet, tamam. Düzeldi şimdi. Ve bu. Tamam. Oluyor. Ve de logic processor'ımız hazır. Şimdi tek ihtiyacım olan şey Nether Quartz ve Fluix Dust. Fluix Dust'ımız var mı? Var. Nether Quartz ve bu. Harika. Ve de tak. Ee, bize ama piston da lazım. Piston. İki tane bundan. Daha sonra sticky resin. Bunlardan ikişer tane. Tak tak. Bunları attık. Daha sonra bunu da iki tane yaptık. Bunlar da hazır. Şimdi aşağı inip bunları yerleştirmesi var tabii ki. Hemen şurayı kazalım yine. Gece oluyor. Hemen uyuyalım ondan önce. Tabii ki buraya koymayalım bunları. Evet. Tamam. Bunun içinde nikel birikiyor. O bize biraz sorun olabilir açıkçası. Ee, umarım bir sıkıntı çıkarmaz sonradan. Ha, kazmam da kırıldı. İşte o sorun. Hemen bir kazmayı tamir edelim devam etmeden önce. Ha, şurayı bir çıkmam lazım buradan. Kobalt olması lazım bizde, erimiş hazır. Hemen onunla tamir edebilirim şeyde. Ee, smelter'de. Bir sorun yapmaz bize. Tamam. Bir tane kobalt ingot. Evet, içinde kobalt var. Bunu aldık. Ve tamir edeceğiz. Tabii ki masa burada yok. Çok mantıklı olurdu çünkü orada masa olmaz. Eve gidelim. Ve tamir. Buraya çantam ne karışık ya. Bu buraya kobalt ve tamir oldu. Muzaffer çalışmaya hazır. Şuraları biraz daha açacağım. Direkt şöyle hepsini yan yana dizelim bence. En mantıklısı öyle olur. Evet.
Elle kazmaktan daha mı hızlı emin değilim ama. Değilmiş. Tamam. Çok büyük bir alanı açmaya ihtiyacım yok. Çok iyi bir küreğim yokken. Eziyet sadece bana. Ee, daha sonra tamam, şimdi Redstone Furnace, Pulverizer, Redstone Furnace, Pulverizer. Ee, daha sonra Import Bus, Export Bus, Import Bus, Export Bus. Sizlerin ayarları sıfırlanıyor. Sen yukarıdan alıyorsun, sen soldan alıyorsun, yukarı veriyorsun. Ee, ve sen de sağ tarafa şunları yerleştiriyorsun. Daha sonra sen yukarıdan alıyorsun. Soldan sağ taraftan eşyalarını veriyorsun. Sen soldan alıyorsun ve yukarı yerleştiriyorsun. Ve daha sonra sizleri de bağlıyoruz. Ee, şununla. Tamam. Ve de sizin enerjini de bağlıyoruz. Ee, low voltage wire connector'lar. Şurayı e, kırmam gerekebilir galiba. Şuraya koysak. Heh, harika oldu. Ve tamam. Uuu. Bayağı hoş oldu. Şuradan bir dışarı çıkalım. Ve gerekli şeyler alalım. Yani tin ve copper. Bir adet copper ve şunları yerleştireyim geri şuraya. Centrifuge'ı da şuraya koyalım. Ve de ee, bir adet tin. Harika. Bunları da şuraya koyacağız. Tin. Buraya değil, buraya. Ve de copper. Tamamdır. Böylelikle burada copper ısınıyor. Burada tin ısınıyor. Ve bunların tanesi yirmi enerji harcıyor. Dolayısıyla burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani yüz yirmi R F harcıyoruz ki bunlar iki yüz elli altı iletebiliyor. Yani teknik olarak bunların hepsinin devamlı çalışabiliyor olması lazım. Ki öyle de gözüküyor zaten. Yani artık dört farklı madeni de kusursuz bir şekilde ısıtıyoruz. Tamam. Burası böylelikle halloldu. Artık burayla pek bir işimiz kalmadı ve bütün madenleri otomatik olarak ısıtıyoruz. Hepsini değil ama önemli olanları, yani çok sık kullanılanları. Copper, işte tin gibi önemli olan şeyleri. Şimdi birazcık çantamdaki şeyleri buraya atmak istiyorum artık. Biraz yer açmak adına. Evet, bayağı rahatlattı değil mi?
Şimdi bize bir adet daha export ve import bus gerekiyor ama. Ne için? Tabii ki e, bizim aşağıdaki e, şey için, reaktör için. Ama odunumuz yok direkt. Hemen çökeyim şuradan. Bizim ağaç farmındakine. Ve tamam, piston. İki tane yapalım. Sticky piston lazım ama. Sticky resin piston. Birisi sticky olacak, diğerisi değil. Ve de bir tane import bus ve bir adet export bus. Tamam. Şimdi ise bana bir sürü M E cable gerekiyor ve onlardan neredeyse hiç kalmadı ne yazık ki. O yüzden quartz fiber yapacağız biraz. Quartz fiber için direkt normal Certus quartz kullanacağım artık. Çünkü e, quarry'miz var çalışan gayet güzel. Bunları pulverizer'dan geçireceğim. Ve quartz fiber da şöyle yapılıyor. Unuttuysanız cam ve Certus quartz. Gayet basit. Camımız olmayabilir ama yeterince emin değilim. Bakacağız. Buraya glass yazarsam iki tane var, evet, yeterince yok. Ki bize birazcık da uzun bir kablo gerekiyor zaten açıkçası. Çünkü gerçi burada on tane var ama ta bizim aşağıdaki reaktöre kadar uzatacağız. O da biraz uzak. Biraz kablo gerekiyor yani. Tamam. Bunlar ısına dursun. Daha doğrusu parçalana dursun. Biz de birazcık daha cam yapalım. Sand yazarsak sandimiz burada yok ama burada vardır ya da yoktur. Çok iyimser bakıyorum ben sadece. Evet. Neyse, o zaman bu da bir sonraki bölüme kalsın artık. Ee, o yüzden öncelikle izlediğiniz için hepinize tekrar teşekkür ediyorum ve umarım bir sonraki bölüm tekrar görüşürüz diyorum. Fakat bölüm bitirmeden önce yapacağım son bir şey daha var. O da bizim buradaki ağaç çiftliğini otomatik olarak dört koymayı sağlamak. Çünkü anlaşılan dörtü bitmiş etrafta sand oluştuğuna göre ki o işi de otomatikleştirmek bize çok rahatlık sağlar. Ee, bakalım nereye yerleştirebilirim bunu. Ee, evet. Şuraya. Yanında fazladan kablo var mı? Var. Farm hatch diyor. Buraya yerleştirirsem oluyor olması lazım. Tamam. Bakalım. dört gelecek mi?
Algılaması biraz sürüyor olabilir. Her neyse. Evet, dört geldi biraz önce gördüğünüz üzere. Teker teker veriyor tabii ki, bu daha yavaş bir alet olduğu için. Ama önemli değil. Sonuçta buraya dört geliyor. Zaten yukarıda çoktan bitmiş olanları değiştirdikten sonra çok hızlı bir şekilde değiştirmesi gerekmeyecek. Çünkü e, hızlı bir şekilde dört harcayan bir alet değil. Yani en gelişmemiş hali rahat rahat yetiyor olmalı. Buradakileri değiştirdikten sonra tabii ki. O zaman bir sonraki bölüm görüşürüz ve hoşça kalın. Bay bay.